Bir röportajda bir hanımefendi kamerayı öyle bir yansıtıyor ki röportaj bittikten sonra diyor ki Sayın Genel Başkan diyor, arkanızda, tam arkanızda Dudayev'in resmi var diyor. Buradan çektiğimiz zaman diyor ikiniz birbirinize çok benziyorsunuz diyor. Başkan tebessüm ediyor ama diyor tabii o öldü diyor hanımefendi. Muhsin Başkan diyor ki öldü mü? Ölmedi mi? Ölmedi diyor. Şimdi o habercilik yapacak ya, Allah Allah diyor. Peki diyor nerede diyor, biliyor musunuz siz diyor. Biliyorum diyor. Nerede diyor? Çok güzel bir yerde diyor. Siz biliyor musunuz? E biliyorum diyor. Sonra Almanya'dan beni bir arkadaş arıyor. Diyor ki çok sağlam bir kaynaktan öğrendik. Dudayev yaşıyormuş. Muhsin Başkan saklıyormuş. Dedim ki ya Dudayev saklanacak adam mı? Şehadeti ona çok mu görüyorsun? Öyle şey mi olur dedim. Dedi ki haberin kaynağı Muhsin Başkan'mış. Tabii ben biraz anlar gibi oldum ama yine dedim ben bir başkanla bir net konuşayım. Akşam divanımız vardı. Divan bittikten sonra sohbet ederiz. Başkan dedim böyle böyle Dudayev'le ilgili bir haber dolaşıyor. Göğe saklanıyormuş da Muhsin Başkan saklıyormuş dedi. Güldü, anlattı bu hikayeyi. Dedi ki böyle böyle hanımefendi işte o öldü falan deyince ben de hayır ölmedi dedim. Ama o anlamadı benim kastettiğimi. Ondan sonra nerede işte biliyor musun? Biliyorum. Nerede? Çok güzel bir yerde. Şimdi o güzel yerde inşallah Dudayev'le, Aslan Maşadov'la, Selim Yandarbeyev'le, efendim bizim şehitlerimizle inşallah Allah'ın verdiği rızıklarla, güzel rızıklarla rızıklanıp inşallah o kavuşma anını bekliyoruz biz. Şehitler ölmez. İnşallah Muhsin Başkan dolu dolu yaşadı ve bir dağın zirvesinde ruhunu teslim etti. Bize göre ölmedi. Çok güzel bir yerde ikramlanıyor, yaşıyor inşallah. İnşallah oralarda beraber oluruz.